Merhabalar arkadaşlar, TEKTİK Hocam kanalına hoş geldiniz. Benzerlik konusunda kalmıştık ve benzerlikte 8.11. Bölümden devam ediyoruz. Videomuzda 6 sayfanın çözümünü sizlere sunmuş olacağız ve bölüm testlerini benzerlik konusunda tamamen bitirmiş olacağız. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da şimdiden beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Burada arkadaşlar kuralımıza değinecek olursak kuralı anlatmayacağız ama ters tales teoremi veya soruları çözerken kelebek benzerliği veya ne biliyoruz bunu kum saati benzerliği olarak bildiğimiz kural. Soruya gelelim ve çözüme başlayalım. EC'ye A desek AE'ye ne demiş olacağız arkadaşlar? 3A yazalım. 3A'ya A. Bakarsak benzerlik oranımız kaç? 1'e 3. O zaman ben buraya K dersem buraya 3K diyebilirim. Açıları yazmıyorum arkadaşlar. Tabanlar paralelse o şekilde aktarılır. Ne vermiş bize? AB'yi AB'ye biz 3K dedik. Artı CD'ye K dedik. Neye eşit? 20'ye. 4K 20 ise K'yı kaç olarak bulduk? 5. Gel yerine 5 yaz. X'imiz nedir arkadaşlar? 3K idi. 3 çarpı 5'ten cevabımız 15 ve C seçeneği yapmış olur. Geldik bir diğer sorumuza. Buna 2A, buraya 3A demiş olacağız. CE'ye baktık 3A, buraya 2A. BD'yi kaç olarak vermiş? 30. 3A'ya 2A ise demek ki bunun kenarı 3 ile bunun kenarı da 2 ile orantılı. Toplarsak ne yaptı? 5K kaç verilmiş bize? 30. K buradan kaç yapar arkadaşlar? 6. X'imiz neydi? 3K idi yazacak olursak. 3K 3 çarpı 6'dan cevabımız 18 ve D seçeneği olarak bulunur. Buraya geldiğimiz zaman farkındaysanız benzerlik diye bir şey söylemiyor bize arkadaşlar. Yani paralellik vermiyor. Buradan dik olduğu zaman bunun paralel olduğunu bizim anlamamız gerekiyor. Neyi vermiş? CD'yi vermiş. Burası 6'ya 3 ise ben buna 6K, buraya da 3K diyebilirim. Kaç yaptı? 9K 15'e eşit oldu. K'mız ne yaptı? Buradan 15 bölü 9. Burada 6K'yı bulalım o zaman. 6K neye eşit oldu? 15 bölü 9 çarpı 6. 3'e bölersek 2. 3'e böldük 3. 3'e böl 3'e böl. Burada 5 kaldı. Ne bulduk arkadaşlar? Buradan 6K'yı 10. Bu üçgene bakarsak 6 var. 10 var. O zaman x'imiz 6, 8, 10'u düşünerek 8C'dir diye söyleriz. Verilene göre diyor ki bizden AB'nin uzunluğu kaçtır? Şimdi ilk olarak AB CD paralelse bu açıyı taşımak istiyorum. Buraya nokta deriz. Noktanın karşısında 4 varsa burada da noktanın karşısında 4 vardır arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Bir hata oldu, silindi. Buraya nokta dedik.
Ne diyeceğiz arkadaşlar? Noktanın karşısı 4. Buraya da 4 dedik. Bir geri alacakken komple sildik arkadaşlar. Kusura bakmayın o noktada. Burada EC'ye A, AE'ye 2A dersek. Buraya yazdık. 2A'ya A. Baktık arkadaşlar, burada kelebeği görmemiz lazım. Altta bana X diyelim. 4'ün X'e oranı eşittir A'nın 2A'ya oranı. A'lar gitti. İçler dışlar çarpımından X'imiz nedir? 4 çarpı 2'den 8'dir ve B seçeneğidir. Bu şekilde 153. sayfayı bitirmiş olduk arkadaşlar. Geldik 154. sayfaya. Burada arkadaşlar benzerlikler iç içe geçmiş şekilde. Bununla alakalı ekstra formüller falan veriliyor ama arkadaşlar formülle kafa karıştırmaya gerek yok. Kelebeği bilsek, temel orantıyı bilsek bunları rahatça yaparız. 6 vermiş, 4 vermiş. O zaman ben buraya 6K, buraya 4K diyebilirim kelebek benzerliğine göre. Şimdi bu üçgende neyi kullanacağız? Temel orantı benzerliği 6K'nın tamamının oranı. Tamamında ne var? 10K var. Eşittir X'in 4'e oranı. K'lar gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsak 24'ü 10x olarak buluruz. Her tarafı 10'a böldüğümüzde x'imiz 2,4 olarak D seçeneği bulunur. Geldik bir sonraki sorumuza arkadaşlar. 3 var, 4 var. Ben buraya A desem, buraya B desem. Temel orantı benzerliği A'nın A artı B oranı eşittir ne deriz? 3'ün 4'e oranı. Buradan A'ya ben 3K diyebilirim. Burada 3K. A artı B'nin 4K olması lazım ki B'ye ne kaldı o zaman? K kalmış oldu. Farklı renk kalemle yazalım ki daha anlaşılır olsun arkadaşlar. Buna K dedik. Burası 3K. Sonra bu taradığım üçgenlere bakacak olursak 4'ün x'i oranı K'nın 3K'ya oranı yazarız. K'lar gitti, içler dışlar çarpımından x'imiz ne gelir? 12 ve D seçeneği gelir. Verilene göre BC eksi EF'yi bizden istiyor. Baktığımız zaman AF'ye ne diyelim? 2A, FC'ye ise 3A diyelim. FC'ye baktık, burası 3A, AF'ye 2A dedik. 2A'da kaç? 8. Kaç katı? 4 katı. O zaman buradaki ne olacak? 4 katı 12 olarak burayı bulduk. BC 12. Şimdi buraya da ne diyelim arkadaşlar? Y diyelim. 2A'nın tamamının oranı 2A bölü 5A yapar. Eşittir Y bölü 12. A'lar gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsak 24 eşittir 5Y.
Buradan y'miz ne gelir? 24 bölü 5. O da nedir? 4,8. 12 eksi 4,8'den cevabımız ne olmuş olur? 7,2 ve A seçeneği olmuş olur. Verilene göre x'in kaç olduğunu bizden istiyor. Şimdi ilk olarak kuralımızı kullanacak olursak dikdörtgen kuralında karşılıklı kenarlar eşit. Burası 9. O zaman buranın da 9 olması için buraya 6 kaldı. Sonrasında arkadaşlar şu şekilde yaklaşmamız lazım. Burası 6, burası 9 ise buraya 6K, buraya da 9K deriz. Tepeden başladık. 9K'nın tamamının oranı. Tamamında ne var? 15K eşittir X'in 6'ya oranı. Bunlar sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yapmadan sadeleştirelim veya. 3'e böldük 5, 3'e böldük 2. İçler dışlar çarpımından 18 eşittir 5x. Her tarafı 5'e bölersek x'imiz 3,6 olarak E seçeneği bulunur. Bu şekilde 8.12'nin de sonuna gelmiş olduk. Geldik 155. sayfada 8.13'e. Verilene göre bizden x'i istiyor. Burada GE'ye A, DG'ye 2A diyelim. DG'ye baktık 2A, GE'miz neymiş? A imiş. Şimdi arkadaşlar 2'de 2A. O zaman 4'te burası ne olacak? 4A olacak. Benzerliği yazalım. X'in tamamını oranı. Tamamı ne? X artı 6 eşittir. Tabanlar oranı A bölü 4A. A'lar gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4x eşittir x artı 6. X'i karşıya attık. 3x'imiz buradan 6. X'imiz ne geldi? 2 ve C seçeneği geldi arkadaşlar. Verilene göre AF ile bizden ne istiyor? GC'nin oranını istiyor. AF, GC. Şimdi arkadaşlar burada burası 1, burası 9. O zaman ben buraya 1, buraya da 9 diye aktarım yapabilirim. K ile uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Buraya x dersek x'in tamamına oranı x bölü tamamında x artı 10 var. Eşittir tabanlar oranı 3 bölü 9. Burada onu tam belirtelim. Bunları sadeleştirdik. Burası 3. İçler dışlardan 3x eşittir x artı 10 yaptı. 2x'imiz 10 ise x'i kaç olarak bulduk? 5 olarak bulduk. Şimdi bunlara 5a, a, 9a da diyebiliriz. Hiç farkı yoktur. AF'yi kaç bulduk? 9. GC'yi kaç bulduk? 5. 9 bölü 5 orandır. Cevap D seçeneğidir. Verilene göre x kaçtır diye soruyor. Burada EG'ye A diyelim. GC 2A, AE de 2A yazalım. 2A, GC'ye de 2A dedik. EG'ye ne diyeceğiz? A demiş olacağız. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada kelebek kullanacağız. 2A'da x ise A'da nedir burası? X bölü 2. Sonra temel orantı benzerliği 2A'nın tamamının oranı.
5A eşittir x bölü 2'nin alttaki tabanımız kaç? 10'a oranı. A'lar gitti, içler dışlar çarpımı yaparsak 20 eşittir 5x bölü 2. 5 ile 20'yi sadeleştirdik. 4, 2'yi karşıya atarsak x'imiz 4 çarpı 2'den 8 ve D seçeneği gelir. Geldik dördüncü sorumuza. EF'ye A diyelim, BF'ye 2A diyelim. Hemen yazalım yerine 2A'ya A. Yazdık arkadaşlar. Soru bitti esasında. 8'in x'e oranı eşittir A'nın 2A'ya oranı. A'lar gitti, içler dışlar çarpımından x'imiz ne yapar? 16 ve D seçeneği yapar. Ve 3. bölümü de bitirmiş olduk arkadaşlar bu videoda. Şimdi geldik nereye? 18.4'e. Burada ne benzerliği var arkadaşlar? Ne diyor bize? Kenar açı kenar benzerliği. Bu benzerlik arkadaşlar önemlidir. Görmesi biraz dikkat ister. Şimdi buraya baktığımız zaman ortak açı var. Küçük üçgenle büyük üçgen arasında bu. Küçük üçgenin açıların yanındaki kenarlarda ne var? 4'e 5. Karşısında ne var? 4 var. Büyük üçgende bir kenarda 8, diğer kenarda kaç var? 10. Bunları oranlayalım arkadaşlar. 8'i bunun altına yazacağız. 10'u bunun altına. Buradaki oran sağlanıyorsa diğer karşısındakiler de sağlanır. 1 bölü 2. Burayı da sadeleştirdik. Bu da 1 bölü 2. O zaman 4 bölü x diye de oranımız sağlanır. Buradan x'imiz kaç gelir? 8 ve B seçeneği gelir. Ne vermiş? A, B, C, D'ye paralel olduğunu söylüyor. O zaman ben buraya nokta dersem burası nokta. Ne oldu? Buraya da x diyelim. Buraya da y diyelim. Bizden ne istiyor? X'in y'ye oranı. Şimdi bunun kenarında 4'e 6 var. Bunun kenarında ne var? 6'ya 9 var. Bakalım bunları oranlayınca sağlanıyor mu? 2'ye 3. Burası da 2'ye 3. Bu oran 2 bölü 3, 2 bölü 3 sağlandı mı? Sağlandı. O zaman bu x bölü y'ye de eşittir. Cevabımız D seçeneğidir diye rahatlıkla söyleriz arkadaşlar. Verilene göre x kaçtır? Bu soru arkadaşlar iki türlü çözülebilir. Trigonometri olarak kosinüs teoremini bilirsek bunu yapabiliriz veya buradaki ortak açıya bakacağız. Sağdakinde ne var? 8 var, 12 var. Açının karşısında 6 var. Soldakinde ne var? 10 var, 15 var, x var. Bu ikisi sağlanırsa üçüncüsü en sağda yazdığımız eşitlikte sağlanacaktır. 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 5. 3'e böldük 4, 3'e böldük 5. Sağlandı mı arkadaşlar? İkisi de 4 bölü 5 geldi. Evet. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4x'imiz 30. 30'u 4'e bölersek 7,5 olarak cevabımızı D seçeneği buluruz.
AD bölü CD'yi soruyor. Buna X dedik, buna Y dedik. İkinci sorunun benzeri arkadaşlar. Ortak açımız var mı? Var. Ne vermiş kenarları? 9, 12, X. Diğerinde ne var? 12, 16, Y. Bunları oranladık. 4'e böldük 3, 4'e böldük 4. 3 bölü 4. 3'e böl 3, 3'e böl 4. 3 bölü 4'ler sağlandıysa burası da sağlanmış olacaktır. X bölü Y ne yapar? 3 bölü 4 yapar. Cevap B seçeneğidir diye söyleriz. 156 bitti. Geldik 157'ye 8.15 arkadaşlar. ABC ve DF üçgenlerinin kenar uzunlukları ve ABC üçgenin iç açıları veriliyor diyor. D açısını bizden istiyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada kenarlarda ne var? 4, 6, 8. Bunun kenarlarında ne var? 2, 3, 4 var. Hepsini oranlayınca oranımız ne geldi? 2 geldi. O zaman bu üçgenler birbirine benzerdir diyeceğiz. D neyi görüyor arkadaşlar? 4'ü. Burada 4'ü gören neyle benzer arkadaşlar? 8'i görenle burada 8'i ne görüyor? Teta. O zaman cevap teta'dır diye cevabımızı C seçeneği söyleriz. Yani bazı durumlarda açıdan kenara, bazı durumlarda kenardan açıya geçiş önemlidir arkadaşlar. İkinci soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar 3 tane BC'nin 4A'ya eşit olduğunu vermiş. O zaman buna 3A, buraya 4A diyelim. 3A'ya 4A'yı yazdık. Baktığımız zaman A, D, E'yi bize soruyor arkadaşlar. Bunu soruyor. Şimdi kenarların oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Böyle bir oran varsa bunun karşısında 3A var. Bu açının karşısında 4A. 3A bölü 4A yazdık. Eşit midir? 6 bölü bunun kenarlarına bakarsak 8 var. 6 bölü 8 diyelim. Eşittir 7,5 bölü burada kaç var? 10 var. Hepsinin oranı 3 bölü 4 geldi mi? Geldi. Şimdi burada 10'u gören açı kaç? X. Onun üstünde ne var? Baktığımız zaman 7,5. O zaman buradaki açıda ne olacak? X olacak. Bu açı Y neyi görüyor? 8'i. Burada da 6'yı gören ne olmuş olacak? Y olmuş olacak. Bu tepedeki açı ne yaptı? X artı Z. O zaman bu da nedir? X artı Z'dir diyerek cevabımızı D seçeneği buluruz. Verilenlere göre bizden ne istiyor? Kenar uzunlukları verildiğini söyledi. Alanlar oranını istiyor. Şimdi birinin kenarında 2, 3, 4 var. Diğerinin kenarında 8, 12, 16. Hepsini oranlayınca ne geliyor arkadaşlar? 1 bölü 4 geliyor. 1 bölü 4 benzerlik oranıdır. 1 bölü 4'ün karesi neyi verecek bize? Alanlar oranını. Pardon, 1 bölü 4 dedik. 1 bölü 2 yazdık orada. Biz silecek olursak orayı.
Ne dedik? 1 bölü 4'ün karesi alan oranını verir bize. Kaç yapar? 1 bölü 16 ve cevabımız A seçeneği olur. Geldik 3. soruya. 3 tane FG'nin buraya 2A diyelim. Buna 3A diyebiliriz. DE'ye hemen yazalım. 3A. Buna da ne diyeceğiz? DE'ye yanlış mı yazdık? Yanlış yazdık. DE'ye 2A. Buraya da 3A demiş olacağız. GC eksi EC'nin farkını istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar alttakine baktığımız zaman ne var? 2 var, 4 var, 3A var. Üsttekine baktığımız zaman 3 var, 6 var ve burada da kenarımız kaç var? 2A var. Yine yanlış yazdık arkadaşlar şunu. Burayı bir tekrar silip doğrusunu sonunda yazacak olursak DE burası 3A, burası 2A. Burada da doğru şekilde yazalım bunları. 2A'ya 3A. Bunları oranlarsak hepsi ne geldi arkadaşlar? 2 bölü 3 geldi. O zaman oranda 2 ile 3'ün karşısındaki açılar eşit olacak. Ben buraya 2A ile 3A'nın da eşit olacak. Buraya nokta dersem burası nokta. Ne çıktı? İkizkenar üçgen çıktı. Burası A ise burası ne yaptı? 6 artı A. Buranın da 6 artı A olması için bunun 4 artı A olması lazım. GC'miz 4 artı A eksi EC'miz A çıkartınca 4 kalır. Cevabımız D seçeneği olur. Bu şekilde 157. sayfanın da sonuna geldik ve 158. son sayfamız arkadaşlar. Bu videodaki son sayfamızdır bu. Ekstradan kurallar verilmiş arkadaşlar. Melanos kuralı diye. Ama ben bu kuralın dahilinde soruları çözmeye yaklaşmayı sevmiyorum. Onun dışında farklı yöntemlerle, farklı çizimlerle soruların çözümlerine ulaşmaya çalışacağız. Başlayalım bakalım nasıl gelecek arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız işlem ek bir çizim. Ek çizimi nereden nasıl yapacağımız en önemli kural tabi burada. Şu şekilde bir çizim yaparsak, ekranı biraz büyüteyim ki daha net şekilde algılayalım sorumuzu. Çizimi buradan yapacağım arkadaşlar. Buradan bu şekilde bir çizim. Ben buna A dersem tabi paralel olacak. 8'in tamamının oranı 8 bölü 12 eşittir A'nın 3'ü oranı. Bununla bu sadeleşir. Burada 4 kalır. A'yı kaç olarak bulduk? 2. Sonrasında içini taradığım bu üçgenle bu üçgen arasında benzerlik, kelebek benzerliği, burası 2 olduğunu unutmayalım. Bu çizgi de 2. 2'nin x oranı 2 bölü x eşittir. Bu 2'nin 6'ya oranı Buradan x'imiz kaç gelir? 6 ve D seçeneği olarak gelir arkadaşlar. Diğer kurallarla kafamızı karıştırmaya gerek yok. Ek çizimler bizim için yeterli olacaktır. Burada A desek EC'ye 2A dedik. Hemen yazalım yerine. 2A'ya A. BD'ye B diyelim. Burası BC ne olacak? 3B. 3B'ye B diye de bunu söylemiş olduk. Sonrasında yine ek bir çizim yapacağız arkadaşlar. Buradan çizersek buna Y diyelim. A'nın tamamını oranı A bölü 3A eşittir Y'nin 3B oranı. A'lar gitti, 3'ler gitti. Y ne geldi? Buradan B geldi. Şimdi bu içini taradıklarım arasında ne kuracağız? Kelebek benzerliği. B'nin B'ye oranı nedir? 1. O zaman da X'in 6'ya oranı da 1 olacak. X'imiz de ne geldi? 6 geldi. Cevap C seçeneğidir diye söyleriz. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar genelde kural kullanmayı sevmesem de Menelaos kuralında buraya mecburen kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde K, buraya K diyelim, bunlara A'ya A diyelim. Ama genellikle kural kullanmadan bunları da ne yapabiliriz? Çözebiliriz diye söylüyorum. Buradan başlarsak K'nın tamamını oranı, tamamında ne var? 2K var. Çarpı. Buraya geldik. X bölü 4 çarpı A bölü ne diyeceğiz? A diyeceğiz. Ve neye eşitlemiş olacağız bunu arkadaşlar? 1'e. Bunlar gitti. K'lar gitti. Buradan x'imiz 2 çarpı 4'ten ne gelir? 8 gelmiş olur diye söyleriz. Dördüncü ve son soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar verilenlere göre x'i istiyor bizden. Burada bir ek çizim yapmamız gerekiyor. Buradan çizersek. Baktık bunlar birbirine eşitse bu parçayla da bu alttaki eşittir. Buraya x deriz. Burası ne olur? 6 eksi x olmuş olur. Bundan sonra Thales teoremi. 4'ün 6 eksi x oranı karşılıkları oranlarız. 2'nin burada ne var arkadaşlar? 2x var. 2'ler gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4x eşittir 6 eksi x. X'i karşıya attık. 5x'imiz 6. X'imiz buradan 1 virgül, virgülü unutmayalım, 1,2 ve A seçeneği gelmiş olur. Bu şekilde arkadaşlar benzerlik konusunun bölüm kısmını bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda tarama ve konu testlerini size sunmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.